Herkese merhaba arkadaşlar. Alet edevat burada. Yine buraya geldim. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz derler ya. Ben bir yardımcı istiyordum. İşte reis burada. Reis ne buldun reis?
Geldik. Hemen şu açılacak yerin başında kuşburnu buldum. Lezzetlidir. Tavsiye ederim. Bu aylarda iyi gelir. Her derde şifa. Ama biz bugün onun için gelmedik. Buradan malzeme çıkartmaya geldik. Geçen gördüm açamamışsın. Bugün dedim bir yardım, hem dedim bir yardım edelim.
Bayağı zorlandım reis.
Hem ben de dedim bir açayım ama hakikaten büyük bir cüsseli kayaymış. Bilmiyorum becerebilecek miyiz? Emin değilim.
Allah birkaç ton var ama senin bu yardımcın.
Ama Allah yardım eder.
Evet.
Şu aleti getirdim.
Evet.
Çünkü ama ağaç da çok uzakta, bilmiyorum. Bakacağız, bir göreceğiz.
Haydi video başlasın. Reis ben buralarını bir temizleyeyim böyle. Şu çalıları.
Tamam gözüm.
Burasını şey yapayım. Hadi bakalım şimdi başlayayım buradan. Şeyi de alayım, baltayı da çıkartacağım. Böyle. Tamamdır şurası.
Abi şu ondralarını almak lazım ki bu aralara sokabilelim.
Evet. Şurasına eldiven de girmedim. Almam lazım. Vay anasını. Dikenli bir çalı. Aa gidiyor.
Sen de git daha düşme oradan.
Vallahi artık ben de onunla beraber gidebilirim aslında.
Ama zaten bu da ne çıkarsa bana kalır.
Şurası.
<laughs>
Helal olsun reis. <laughs>
Hani sıkıntı değil, gitsen de düşsen de sıkıntı değil yani.
Ya uyuyamıyorum ya. Uyuyamıyorum. Hep rüyalarımda biliyor musun? Burası hep aklımda.
Çıkar ya, bu kadar çıkar ya. Madem makine sinyal verdi.
Verdi verdi. Yoksa biliyorsun kazmam şey yapmam.
Belki bir şeyler var.
Ha, şunu da attım.
Ama büyük bir şey olacağını sanmıyorum.
Ha.
Yok.
Ya nasip kısmet neyse artık. Şurasını da bir açayım. Ah, kafama geldi lan.
Vay anasını be. Ağaç resmen burasını gizliyor sanki ha. Ha. Şimdi bu da açıldı.
Yavaş yavaş oğlum, gözüm kara gözüm.
Ha. Açılacak, açılacak. Ölümünü açacağım burasını. Evet reis.
Şimdi bu araları açalım.
Evet.
Dur bakalım.
Ha. Ha. Ya şu da. Ha.
Da şeyi geçirebilirim buradan.
Değil mi? İpi geçirebilelim. Senin bu alet kaç tonluk abi? O açıyor ya.
Vallahi 2 ton, 2 ton, 2 ton diye aldım ama.
Vay be. Gördüm hani oradaki videoda koca kayayı kaldırdın ya.
Ha vallahi çekiyor maşallah. Maşallah var.
O şeyi açtın. Vay be, bayağı işe yarıyor.
Şimdi dostum
Efendim şimdi.
ben bunu açacağım.
Tamam. Ben aşağı ineyim ya da.
Sen aşağı ineceksin. Ben buradan vereceğim.
Evet.
Şöyle araya geçireceğim. Onu ondan sonra birleştirip
Böyle. Tamam.
şeyi vuracağız.
Buradan.
Heh.
Evet.
Orası biraz zayıf olacak ya ama
Tutar o yine ya.
tutar.
Yine de tutar. İstersen alttan o ayağa birkaç balyoz vurayım ya da.
Vur vur.
Dur.
Zayıflatalım çünkü hakikaten çok güçlü duruyor. Ha.
Dur.
Diyecek gibi değil. Zaten ağaçta bir dandik bir ağaç var karşıda.
<laughs> Büyümesini beklersek çok şey olur. Birkaç yıl geçmesi lazım. Dur şimdi ben birkaç balyoz vurayım. Heh. Şurada traktör maktör de var ama defineye ortak olmasın. Gelip de. Şurasına aman sen dikkat et. Üstündesin ama heh. Dur. Bir şey olmasın, düşmesin. Heh. Reis bu tarafı şey yapsana. Bu tarafı ipi.
Ya.
Biraz bana doğru şey yapsana.
Uzatayım mı?
İkisini de bir yapayım böyle.
Tamam dostum.
Sana zahmet. Ha ha ha.
İyi mi?
Süper. Süper. Şimdi birkaç balyozla vurayım buraya. Şöyle birkaç defa vurunca.
Bayağı bir zayıfladı artık. İpleri şimdi hazırlayayım. Şuraya şey yapayım. Videoyu orada açayım ya da böyle tam şurasına düzel. Şöyle şu ipi de alayım. Uçmasın. Gelecek gelecek. Şimdi şunu geçireyim. Biraz dikenlerin içine gireceğiz ama. Şöyle. Şuraya kadar. Şurası kalıyor ondan sonra. Bakalım açabileceğiz mi?
Reis de şuradan arabadan şey almaya gitti, böyle bir tane ipi. Orasını geçiririz tokayı. Buradan artık hedef belli. Hı. Şuradan şöyle açılma anını buradan kaydederim. Hangisiydi ya? Şöyle bir ikinci kamerayı da koyalım. Ters koyduk ama. Şöyle dönsün. Şöyle bir şöyle açayım ki güzel bir buradan da görüntü olsun. Ben de şuradan zıplayacağım reis. Ay anasını be, ayağıma battı. Hı. Reis ben burasını da birleştireyim sadece. Ha? Baltayı mı? Dur ama dur bir dakika dur. Dur ben burasını bağlamamışım.
Dur dur. Geldim geldim. Ha, şöyle. Şunu da birleştirdim mi? Buraya kadar ermez mi senin o edevat? Alet. Ha?
Öldürürüz.
Böyle. Sökünce.
Öldürürüz.
Ah, tamam şöyle dümdüz. Yok ya.
Parmağı çekersin.
<laughs>
Parmağı çekersin.
Bir deneyim dedim ya kendime.
Öyle şans almak lazım.
Kıpırdıyor mu acaba orada? Kamera çekiyor orada. Belli olacak sonra. Montajda bakacağım kıpırdadı mı.
Çift kat yap. Tek yaparsam hemen şey çek.
Çift kat yap. Dur ben orasını birleştireyim.
Tut bunu. Tut bunu. Al daha aşağı. Azıcık daha aşağı. Ha. Hadi şimdi.
Sen getir bakayım.
Çok şey var ha. Var.
Çam var. Ver ben orasını tutarım ya da. Bunu nasıl birleştireceğiz ki?
Bilmem ki.
<laughs> Dur benim o diğer ipi şey yapayım ya da. Ha? Ha? O ipi getireyim.
Dur.
Bununla düğüm atarsan sonra şey yapamazsın. Köpek geliyor yine. O nereden çıktı lan?
Ne?
Köpek geldi.
Nasıl?
Bir tane köpek geldi şimdi gördüm.
Ya vardır etrafta avcı mavcı. Ne bileyim ben.
Lan bizi ateş etmesinler de.
Allah ateş ederlerse defineyi alırlar.
İşte kaçarız ya, ne yapalım.
Ateş ederlerse nereye kaçacaksın dur.
O da var. <laughs>
Unuttu ateş etmiştir.
Yo, bir silah ben de alacağım artık ya.
Tamam lazım mı?
Ben de alacağım artık yanımda güvenlik için.
Almadım almadım.
Ya başa bela biliyor musun insan? Bak geldi bak. Tüh, bu da anasını satayım ya. Bu nedir ya? Şuna bak. Bu alet nasıl oluyordu?
Şimdi onu da çok ama. Şimdi çok çekme, çok çekme. Çek. Tamam. Başlayalım bakalım.
Evet, evet reis.
Sen uzaktan çekim yapabilecek misin?
Geriliyor, geriliyor. Bilmiyorum, gidip oradan mı böyle bakayım mı? Ayrılıyor mu?
Bak bak ya. Bir bak ayrılar.
Ah. Şuradan çıkayım hemen. Tamam.
Tamamdır. Oho kıpırdıyor. Ah kırılıyor ama. Oho kıpırdıyor. Ah kırılıyor ama buradaki şey.
Nasıl, var mı ilerleme?
İlerleme şu an yok.
Açılıyor mu?
Biraz aralandı ama kırılıyor. Vallahi kıpırdıyor ama şuradan da kıpırdatayım. Belki bu yöne doğru gider. Böyle hiç gitmedi ya. Nasıl yerleştirmişler? Ah, ip koptu galiba. Buna bir traktör lazım, traktör. Kıpırdıyor ama. Kimse yok değil mi reis? Hadi deneyelim bakalım bununla da. Böyle.
Bir dene, ben bu taşı deneyeceğim atma.
Tamam.
Açabilirsek eğer.
Reis. Kıpırdıyor reis ama. <laughs>
Bu taşı dur. Dur şimdi.
Reis.
Buraya koyacağım. Ben de şey edeceğim, yardımlayacağım. Tamam mı?
Tamam reis. O böyle içine bir girse ama.
Hadi bak şimdi senkronize yaparız.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Heh.
Ay ay ay.
Ay böyle böyle bak bak. Böyle daha böyle gidiyor gibi ama ben de gitmiyorum aşağı.
Sen de git. Bak şimdi.
Ha.
1, 2, 3.
Aa, yok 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 bak. Demir yamuldu ya. Adamda kuvvete bak. Böyle de bir deneyim. Böyle hiç kıpırdamayın. Şöyle de birkaç kez. Ama bunları da kesmedik ya.
Yok. Bu taraftan da
Bu ben
yok yok. Ah, çıtırdadı bir şey ama biraz ayrıldı ha.
taşı giyse. Taş giydi.
Biraz ayrıldı burası.
Taş giydi taş.
Ha.
Aha azıcık giydi. Azıcık daha yapalım. 1, 2.
Dur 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 dur, ben daha yerleşemedim.
Hazır mısın?
Dur dur, yerleşemedim.
1, 2, 3.
Ah, ah, ah. 2 saatte nefesim de kesildi. 2 saatten beri uğraşıyorduk.
Ya ben artık vazgeçmiştim.
Reis. <laughs> Vay reis.
Dedim bir şey olmayacak herhalde. Vay be. Ben dedim yoktur dedim, olmaz dedim ya.
Reis burada kapak bir şey de olabilir ama dedektörü verebilecek mi?
Sen şimdi dedektör sinyal mi herhalde?
Evet evet, dedektörü verebilecek mi reis?
Verelim.
Vay anasını ya. Vay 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 vay. Nasıl sıkıştı. Nasıl sıkıştı.
Beklemediğimiz bir anda düştü.
Vallahi artık vazgeçelim falan derken işte vazgeçmek yok.
İyi ki altında kalmadın ha şaka maka.
Böyle yandan zaten hiç beklemiyordum ha. Gelse üzerime belki giderdi. Beni de ezerdi.
Vallahi. Allah Allah korudu, iyi ki altında kalmadın.
Ben burada bırakırdınız beni, gömerdiniz.
Yo ne gömeceğim, taşın altında zaten kalacak.
<laughs> Zaten. Ha işte. Dur şimdi bir şey yapsın.
Altın dişte falan olsaydı.
İnşallah bismillah, dur bakalım. Bir ses geliyordu ama. Bak şimdi geliyor. Bir renkli metal. Tam şurada. Büyükçe bir şey çıksa bari. Deliğin içinden mi geliyor acaba sinyal? Reis pointeri uzatabilecek mi?
O yüzden hemen.
Çünkü burası bayağı toprak oldu ya şimdi. Parçalar.
Orada sırt çantasının o da içinde, iç tarafta olması lazım. Sanırım.
Tut gözüm.
Şurada bir yerde ama. Dur bakalım. Şurada bir yerden de bir sinyal geldi. Sanki üzerinde gibi. Aa.
Oğlum sinyal var, geleyim.
Abi.
Bekle bekle geleyim.
Abi reis bu. Yüzüğe abi bu yüzük.
Hani?
Şuna bak ya, ne biçim ne şey var üzerinde.
Hasi. Tövbe yarabbi.
Aa, ya küfür etme.
Yılan mı oğlum?
Yılan mı? Aa, burası tılsımlı bir şey olmasın? Ona mı etti?
Vallahi yılan.
Buymuş demek ki. Ha, şurasını kanatmışım da. Vay be. Reis tut bakayım, ben burada bir daha dedektör şey yapayım sadece. Ses oymuş mu bakalım.
Tam orada bir delik var gördün mü?
Delik evet. Ha.
Oo, bunun içinde büyük delik var be oğlum.
Var. Bak şuradan da bir sinyal geliyor.
Ne olmuş burada? Ne girmiş? Vay be, o kadar büyük taşla nasıl kapatmışlar bunu?
Vallahi adamlar yapıyormuş ya. Abi. Buradan bir ses daha geliyor şimdi. Aha.
O ne?
Vallahi sarı sarı parlıyor.
Oo maşallah. Maşallah güzel bir sikkeye benziyor.
Vay be.
Bu nasıl bu?
Oo, yüzük de güzel. Vay reis. Yani ya bu delikte ya bu delikten böyle girişi.
Artık birini vereceğim bana ama hangisini sen seç.
Ya ikisi de senin olsun, helal olsun reis.
Ay maşallah koçuma bak.
Bu kadar uğraştık ya.
<laughs> Ay be.
Şuradan başka böyle delikten ama bu dedektör çekmez. Daha böyle şeyle olması lazım ama buradan dedektörle zaten olacak iş değil. Böyle içeri gidilmesi gerekiyor. Biz de bayağı
Oğlum ben oraya benim kokimi salsam girer çıkartır ne var?
vallahi ha ya kokuyu getirmedim. Bir dahaki sefere ya da kokuyle buraya.
Ben buraya kokuyu bıraksam çıkartır ne varsa çıkartır.
Evet.
Kurt kaplan ne varsa çıkartıyor.
Vallahi <laughs> yok, kurt murt kaplan çıkmasın da.
<laughs>
Vay reis.
Tamam, al malzemeni koç.
Vallahi.
Helal olsun.
İyi güzel, iyi güzel iş başardık.
Güzel malzeme, güzel malzeme çıkarttık. Güzel yermiş.
Burasını şey yaptık.
Yer güzelmiş.
İyi, güzel oldu.
Beğendim.
Hadi burada sonlandıralım, çok uzun olacak video. Videoyu kapatayım, evet.
Burayı girmek lazım.
Tamam, kapatayım videoyu da şey yaparız.